Merhaba, ben Enes. Bugün Amazfit markasının G T S dört mini model akıllı saatini inceleyeceğiz. Daha öncesinde iki modelini incelemiştim. Marka üçüncü modele atlayıp direkt dördüncü modele geçmiş. dört modelinde iki modeline göre ekran sıfır nokta bir büyümüş. Sağlık ve spor takibinde gelişmeler mevcut. Yine uygulama yükleme gibi özellikler eklenmiş. Batarya performansı iyileştirilmiş. Bol miktarda devamlı açık ekran teması gelmiş dördüncü modele. Genel olarak G T S mini serisi kibar ve minimalist tasarımıyla birlikte Apple Watch'lara rakip olarak görülüyor. G T S dört model hakkındaki tüm artı ve eksileri bu videoda size anlatacağım. Almayı düşünüyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Ürün böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden mıknatıslı bir şarj kablosu ve kullanım kılavuzu geliyor. İki modelinde bir nokta elli beş inçlik AMOLED bir ekran kullanılırken üç modelinde bir nokta altmış beş inçe yükseltilmiş. Çözünürlükler boyutla orantılı bir şekilde kalmış. Yani çözünürlükte herhangi bir iyileştirme mevcut değil. Yine AMOLED bir ekranla birlikte geliyor. İki modelinde olduğu gibi otomatik ekran parlaklığı mevcut. Güneş altında rahat bir şekilde ekranı gözükebiliyor. Yine yan kısımları metal, arka kısmında cam kullanılmış. Kordon kısmında bir değişiklik mevcut. İki modelinde normal düz bir kordon bulunurken bunda görebildiğiniz gibi çift kademeli bir kordon yapısına geçilmiş. Genel olarak kordonlar yine oldukça yumuşak ve kaliteli. Ya bu şekilde kullandığınız zaman bazen terlemeden kaynaklı olarak böyle izler kalabiliyor. Yine arka kısmında sensörleri görüyorsunuz. Yan kısmında da bir tuş konumlandırılmış. Bu tuşa özel fonksiyonlarda atayabiliyorsunuz. Ekran boyutu da bir miktar arttığı için saat çok az büyümüş. Şöyle görebildiğiniz gibi saatin kenarları ovalleştirilmiş. Bir miktar parmak izi bırakabiliyor. Kordon boyutları aynı kalmış. yirmi milimetrelik kordonlar bulunuyor. Yine şuradan çıkartıp istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz kordonlarını. Bu tarz kordon tipini ben çok beğenmiyorum açıkçası. Normal saat gibi olanlar, yani Amazfit G T S iki modeli daha hoşuma gidiyordu. Böyle görebildiğiniz gibi bir miktar daha sert ve sıkı bir şekilde tutuyor. sıfır nokta üç milimetrelik ağırlığı artmış. Yani kolda hafif duran bir akıllı saat olduğunu söyleyebilirim. Yine akıllı saati dokunmatik olarak kontrol ediyoruz. Yandaki düğmeye bastığımız zaman direkt akıllı saatin menülerine geçiş yapıyoruz. Ekranda altmış hertz desteği mevcut değil. Ancak gayet akıcı bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Menüler arasında akıcı bir şekilde gezebiliyorsunuz. Yine yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman iki modelinde olduğu gibi böyle bir kısa yol karşılıyor bize. Yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman da burada son gelen bildirimleri görebiliyoruz. Elimizi sağa doğru çektiğimiz zaman böyle bir özet akış eklenmiş. Yine böyle sağa doğru çektiğimiz zaman görebildiğiniz gibi sağlıkla alakalı burada kısaca özellikler bulunuyor. Saatin ekranına dokunduğumuz zaman ekranı uyandıramıyoruz. Kolumuzu kaldırmamız gerekiyor. Saatin kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth versiyonu beş nokta ikiye güncellenmiş. Sensör açısından barometre bulunuyordu iki modelinde. dört modelinde barometre kaldırılmış. Yine G P S özelliği mevcut. Suya karşı dayanıklılık seviyesi aynı kalmış. beş A T M'lik suya karşı dayanıklılık seviyesi mevcut. Yani rahat bir şekilde duşa girebilir veya havuzda kullanabilirsiniz. Cihazın ayarlar kısmına baktığımız zaman altmış sekiz megabaytlık bir depolama alanı olduğunu görüyoruz. Batarya performansı açısından elli miliamper yükseltilmiş ve iki yüz yetmiş miliamperlik bir batarya bulunuyor. Akıllı saati beş gündür aktif olarak devamlı açık ekran özelliği açık ve tüm sağlık ve spor takipleri açık bir şekilde kullanıyorum ve şu an şarjım görebildiğiniz gibi yüzde on sekiz. İkinci modelde de benzer şekilde kullanmıştım ve dört gün boyunca batarya süresi elde edebilmiştim. Yani burada bir günlük bir iyileştirme görülebiliyor.
Yine bu devamlı açık ekran özelliğini kullanmazsanız ben tüm sağlık takiplerini de açmıştım. Stres, kandaki oksijen miktarı, nabız gibi. Hani bu kadar tüm sağlık takiplerini de açmazsanız vaat edilen on beş güne yakın bir kullanım süresi elde edebilirsiniz. Batarya performansı açısından tatmin edici olduğunu söyleyebilirim. bir saatte de tam şarjına ulaşıyor. Ölçüm tutarlılığı kısmına geldiğimiz zaman bu akıllı saatin sağlık sensörleri ikinci modelde BioTrack iki kullanılırken bu modelde BioTrack üçe geçilmiş. Adım konusunda bariz olarak fazla ölçtüğünü veya eksik ölçtüğünü gözlemlemedim. Yine sağlık izleme konusunda burada yüksek nabız veya düşük nabız gibi ekstra olarak özellikler mevcut. Uyku kısmında da yine uykuda solunum kalitesini ölçme gibi özellikler bulunuyor. Gündüz uykusunu da ölçebiliyor bu akıllı saat. Görebildiğiniz gibi otomatik stres ölçümü, kandaki oksijen miktarının yine otomatik olarak belli bir seviyenin altına düştüğü zaman uyarı vermesiyle alakalı uyarı kısmı da mevcut. Yine nabız kısmında burada dinlenme nabzınızı da görebiliyorsunuz. Böyle görebildiğiniz gibi detaylı bir şekilde uykuyla alakalı tüm verileri verebiliyor. Yine sağlık konusunda tek tuşla ölçüm olarak burada stres, nabız ve kandaki oksijen miktarını tek tuşla ölçümü özelliği de eklenmiş. Nabız ve kandaki oksijen miktarı açısından parmaktan nabız ölçen ve oksimetre ile bir nabız testi yaptığımızda paralel sonuçlar aldım. Yine Polar H iki göğüsten nabız ölçen sensörle birlikte spor gerçekleştirdim ve görebildiğiniz gibi böyle bir grafik oluşturdu Amazfit dört modeli. Genel olarak grafikler benzer gibi duruyor. Burada ortalama nabız da yine benzer olduğunu görüyorsunuz. Polar yüz sekiz, Amazfit ise yüz dokuz olarak ölçmüş. Maksimum nabız açısından Polar yüz elli sekiz nabıza kadar çıkmış. Amazfit ise yüz kırk iki nabızda kalmış. Özellikle bu tarz akıllı saatlerde sağlık takibinin tam olarak doğru bir şekilde yapmak istiyorsanız antrenman yaparken bileğinizi iyi bir şekilde sıktığından emin olun. Ben antrenmanın ilk aşamalarında çok fazla sıkmamıştım. Ondan sonra sıktığım zaman neredeyse göğüs bandıyla benzer sonuçlar aldım. Burada yakılan kalori açısından da oldukça yakın olduklarını görüyorsunuz. Yani burada sağlık ve spor takibi açısından iyi bir iş çıkartıyor diyebilirim. Burada bir araya girmek istiyorum. Herhangi bir ücret olmayan abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Desteğiniz benim için çok değerli. Şimdiden teşekkür ederim. Yine iki modelinde yetmiş adet spor modu bulunurken bu modelde yüz yirmi altı adet spor modu mevcut. Yine spor yapma ekranında müzik çalara erişebiliyorsunuz. Spor başlatmadan önce süre, kalori veya mesafe olarak hedef belirtebiliyorsunuz. Otomatik duraklatma, ekran kilidi, spor yaparken ekrandaki bilgilerin özelleştirilmesiyle alakalı kısımlarda mevcut. Bu arada bu yandaki düğmeyi ekstra olarak kendiniz fonksiyon da atayabiliyorsunuz. Ben burada direkt spor kısmına atsın diye ekledim. Yine antrenman etkisi ve toparlanma süresi gibi özellikler de mevcut. V O iki yani kandaki oksijen miktarınızın da buradan ölçebiliyorsunuz. Burada önemli bir nokta, görebildiğiniz gibi hangi nabız aralığındaysanız bununla alakalı bir uyarı da alıyorsunuz. Bu oldukça önemli. Yani temponuz yükseldiği zaman biraz düşmesi veya düştüğü zaman tekrar yükselmesiyle alakalı akıllı saat bildirim veriyor. Yine iki modelinde olduğu gibi G P S özelliği mevcut. Telefonunuzu yanınıza almasanız dahi harita üzerinden yaptığınız rotayı kayıt altına alabiliyorsunuz. Böyle üç beş metrelik bir sapmalar mevcut ancak genel olarak yani başarılı bir G P S olduğunu söyleyebilirim. Yine uygulaması üzerinden de sporla alakalı tüm istatistikleri görebiliyorsunuz. Yine burada önemli bir iyileştirme olarak otomatik spor algılama özelliği bu modele eklenmiş. İki modelinde yoktu. Bunda da tam olarak yedi sporda otomatik spor özelliğini aktive edebiliyorsunuz.
Bu antrenman algılamanın hassasiyetini de eğer çok yüksek yaparsanız böyle kısa süreler, yani yüz iki yüz metre yürüdüğünüz zaman bile hemen yürüyüş mü yapıyorsun diye soruyor. Bu güzel olmuş ancak bunu çok yüksekte kullanmamakta fayda var. Burada görebildiğiniz sporları otomatik olarak algılayabiliyor bileklik. Yani genel olarak spor açısından iyi bir iş çıkartıyor diyebilirim. Yine diğer Amazfit ve Xiaomi saatlerinde olduğu gibi pay olarak bir ödül sistemi de mevcut. Yaptığınız aktivitelere göre saat sizin motive ediyor ve daha fazla aktif bir hayat yaşamanızla alakalı bir ödül sistemi de mevcut. Bildirim kısmına geldiğimiz zaman bu akıllı saat üzerinde bir hoparlör mevcut değil. Bildirimlerini bize titreşimle veriyor. Titreşim seviyesini de akıllı saat üzerinden iki farklı seviyede ayarlayabiliyorsunuz. Yeterli bir yükseklikte diyebilirim. Son gelen yirmi bildirimi okuyabiliyorsunuz. Mesajları sonuna kadar değil ancak yeterli uzunlukta gösterebiliyor. Yine emojilerinde bazılarını akıllı saat üzerinden görebiliyorsunuz. Bir fotoğraf veya video geldiği zaman bunu gösteremiyor akıllı saat. Yine uygulaması üzerinden görebildiğiniz gibi böyle bildirimlerini istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Hangi uygulamalardan bildirim almak istiyorsanız onları burada seçiyorsunuz. Burada diğer seçeneği de olsa güzel olurdu. İkinci modelde diğer seçeneği mevcuttu. Bir arama geldiği zaman iki seçenek çıkıyor karşımıza. Kırmızı olana bastığımız zaman aramayı reddediyoruz. Diğer seçeneğe bastığımız zaman aramayı sessize alıyoruz. Arama tekrar çalmaya devam ediyor telefonda. Yine yandaki düğmeye bastığımız zaman da aramayı sessize alabiliyoruz. Telefonla görüşme özelliği bu saatte mevcut değil. Saat üzerinde bir arama geldiği zaman daha önceden belirlediğimiz otomatik yanıtlarla cevap verebiliyoruz. Bu özellik sadece Android cihazlarda çalışıyor. Akıllı saati iPhone on üç Pro modeliyle test ettim. Bildirim alamama veya bir bağlantı problemiyle alakalı bir sorun yaşamadım. Tema kısmına geldiğimiz zaman akıllı saat üzerinde yüz elliden fazla tema seçeneği mevcut. Tema konusunda zengin bir şekilde davranılmış. Yine akıllı saat üzerinde de bol miktarda temayı sabit olarak tutabiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Şöyle görebildiğiniz gibi burada saatin içerisinde yüklü olan temaları görebiliyorsunuz. Tema konusunda Amazfit saatlerde bol miktarda tema bulunuyor ve temalarda kaliteli diyebilirim. Buradan görebildiğiniz gibi bu temalarda arka plana kendiniz de istediğiniz gibi resminizi ekleyebiliyorsunuz. Yine tema konusunda güzel bir nokta, neredeyse çoğu temanın kendine özel bir devamlı açık ekran teması da bulunuyor. Burada devamlı açık ekran kısmıyla alakalı da otomatik olarak ayarladığınız zaman, akıllı saati kolunuzdan çıkardığınız zaman devamlı açık ekran özelliğini açmıyor akıllı saat. Bu da pil durumu için önemli bir nokta. Yine siz uyuduğunuz zaman da otomatik olarak devamlı açık ekran özelliği kapanıyor. Sadece kolunuzdayken çalışıyor. Ben burada otomatik kullanmayı tercih ettim. Burada istediğiniz gibi kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. Saatin menülerine biraz daha yakından bakacak olursak yandaki düğmeye bastığımız zaman saatin menülerine ulaşıyoruz. Bu menüleri istediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz da. Şöyle görebildiğiniz gibi aşağı doğru iniyoruz. Yani gayet akıcı bir menüsü mevcut. Yine altında hesap makinesi ve ben bir adet oyun yüklemiştim. Uygulaması üzerinden de oyun yükleyebiliyorsunuz. Şöyle görebildiğiniz gibi güneş, ay konumunla alakalı böyle bir kısımda mevcut. Yine pusula, kadın sağlığı takibi, nefes antrenmanı, kronometre, geri sayım gibi özellikler bulunuyor. Bu arada bunları arka planda da çalıştırabiliyorsunuz. Bu güzel bir nokta. Telefonu bul, dünya saati, yapılacaklar listesi gibi böyle kısımlarda mevcut.
Uygulaması üzerine ekledikten sonra bu kısımları da takip edebiliyorsunuz. Yine burada Pomodoro sayacı gibi çalışırken odaklanmanızı sağlayacak özellikler de bulunuyor. Uzaktan fotoğraf çekme talimatı kısmı da mevcut. Bu sağ kısma geçtiğiniz zaman burada kısa yolları da özelleştirebiliyorsunuz. Yani menülerini özelleştirme açısından direkt saatin içerisinden de yap-, yapabilmeniz bunları güzel bir nokta. Şöyle görebildiğiniz gibi buradan da saatin tüm ayarlarını yapabiliyorsunuz. Yine burada ben uygulaması üzerinden bir hesap makinesi yüklemiştim. Onu da böyle görüyorsunuz. Başarılı bir şekilde kullanılabiliyor. Burada bir yılan oyunu yüklemiştim. Bir akıllı saatte oynadığım en zevkli oyun diyebilirim. E, uygulama kısmına geldiğimiz zaman diğer Amazfit akıllı saatlerde olduğu gibi Zepp uygulaması ile birlikte kontrol ediyoruz. Burada tüm sağlık özelliklerini tek ekranda görebiliyorsunuz. Detaylı bir şekilde oluşturulmuş. Burada direkt stres takibini görebiliyorsunuz. Yine burada sağlık verilerinizi paylaşabiliyorsunuz veya arkadaşınızda da Amazfit bir saat varsa kendi aranızda bir challenge da yapabiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Saatin buradan ayarlarına girdiğimiz zaman burada sağlık izleme ayarları, bildirim ayarları, ekran ayarları yani tema ayarları, burada iki modelinde olmayan yeni bir özellik olarak uygulama yükleme kısmını görüyorsunuz. Epey çeşitli uygulamalar mevcut. Hesap makinesi, not kısmı gibi, müzik temposu görebildiğiniz gibi burada değişik uygulamalar eklenmiş. Gün geçtikçe de bu kısmı geliştireceklerini düşünüyorum. Görebildiğiniz gibi antrenmanla alakalı, kullanımınızla alakalı günlük olarak da bir uygulama mevcut. Bence uygulama olması gayet kullanışlı bir özellik. Yani ileride bu uygulamaların sayısı daha da fazla artabilir. Görebildiğiniz gibi diş fırçalama takibi, su içme zamanı hatırlatıcısı gibi. Burada güzel uygulamalar mevcut. Genel olarak Zepp uygulaması gayet detaylı bir şekilde hazırlanmış. Tüm saatin ayarlarını yapabildiğimiz, yine sağlıkla alakalı verilerimizi de kontrol edebildiğimiz bir uygulama diyebilirim. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak G T S dört modelinin mini versiyonu bu akıllı saat. G T S dört modeli şu an itibariyle Türkiye'de satışa çıkmadı maalesef. Bu modelde beklediğim bir özellik açısından bir telefonla görüşme özelliği veya müzik yükleme özelliği olsaydı çok güzel olurdu. Yani burada yeni alacakların Mini dört modelini alması ikiye göre daha uygun olur. Ancak ikiden dörde geçmeye değer mi? Hani benim şahsi fikrim açısından değmez. Tabii ki burada tasarım açısından ekran bir miktar daha büyümüş ve uygulama yükleme gibi, batarya performansı gibi yine sağlık spor takibinle alakalı da önemli iyileştirmeler yapılmış. Genel olarak bir miktar daha küçük bir saat, yani eğer kolunuz büyükse veya bileğiniz kalınsa burada daha büyük akıllı saatleri tercih edebilirsiniz. Benim bileğim tam olarak ortalama boyda diyebilirim. Yani bende çok fazla küçük durmadı. Yani genel olarak biraz daha kadınlara hitap eden bir akıllı saat diyebilirim tasarım açısından da. Özellikle yani küçük ve kibar bir akıllı saat arıyorsanız o açıdan değerlendirebilirsiniz. Amazfit G T S dört modelinde ekstra olarak bunda olmayan telefonla görüşme ve müzik yükleme özellikleri mevcut. Diğer özellikleri oldukça benzer mini modeliyle. G T S dört modeli özellikle sağlık ve spor takibi açısından dolu dolu bir akıllı saat olmuş. Siz Amazfit G T S dört mini modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.